Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Yine geldik bir balık macerasına. Falezler, zorlu bir parkur bizi bekliyor. Ama buralar eskisi gibi değil. Yağmurdan biraz çökmüş arkadaşlar. Şöyle. Evet. Su yine bulanık. Yani suyun renginde bir değişiklik yok. Ee, biz yine kayalardan iniyoruz. Evet. Bakalım bugün balık tutabilecek miyiz? Göreceğiz arkadaşlar, göreceğiz. Tutarsak zaten. Evet, şu gördüğünüz aşağıdan, aşağı bölgeden iniş yapacağım ve e, oradaki kayanın üstüne çıkıp oradan light jig ve shore jig denemeleri yapacağım arkadaşlar. Umarım başarılı olacağız diye tahmin ediyorum. Aşağıda sokarcı dayı var. Şöyle. Şimdi inişe başlayalım bakalım. Bize rast gelsin. Yavaşça emin adımlarla aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Buralar yalnız bayağı bir hırpalanmış. Huh! Tek ayak üstünde gidiyorum. Bir sağ bir sol arkadaşlar. Evet. Gerçekten sıkıntılı bölge. Oh. Oh. What? Evet. Şu anda <laughs> balta girmemiş ormanların falezlerden gidiyoruz. Umarım çektiğimiz eziyete değecektir arkadaşlar. Yuh, İnanıyorum ben buna. Oh.
Taşlar yağmurdan sonra bayağı bir gevşemiş, kaymış falan. Abi rast gelsin. Var mı bir şeyler? İyi. Rastgele. Ben de jig yapacağım bakalım. He? He, o yukarı gideceğim ya yana. Var mı? İyi, tamam. Evet, birkaç kişi daha varmış. İstihbaratı aldım arkadaşlar. Arkanıza yaslanın ve yaşadığım macerayı izleyin. Oh. Evet. Gördüğünüz gibi buranın Antalya'nın en çılgın meraları Falezlerdeyiz arkadaşlar. Vallahi size şöyle diyeyim. Yağmurdan etkilenen bölgeler olmuş. Sanki çöken taşlar olmuş gibi. Yani bazı taşlar burada sanki bana yabancı geldi. Büyük ihtimalle çöken taşlar olmuş arkadaşlar. Evet, ıslanmadan çıkıyoruz. Ah. Gerçekten serüven dolu bir macera. Macera budur. Oh. Ay. Ne kadar zorluklar çektiğimi siz görün arkadaşlar. Oh. Güç bela da olsa çıkmayı başardık. Evet. Hedef balığım yazı orkinos ve tral. İnşallah onlardan yakalayacağız. Evet, burası falezler. Burada her şey gerçek. Hadi bakalım ava geçelim. Av sırasında kafama takacağım arkadaşlar kameramı. Kafama takıp artık e, vuruş olduğunda veya balık iyi şey yaptığında, hamle yaptığında, hızlandığında o zaman çekime başlayacağım. Bize rast gelsin.
Evet arkadaşlar, jigimizi aldık. İlk atışımız vurdurarak başlıyoruz çekmeye. Şöyle dikey vurduruyorum ben. Sonra çapraz vurduruyorum böyle yatay. Bırakıyorum insin. Su hala kendine gelmemiş ya. Bulanık. Aha, takıldı. Taktık ya. Arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Çok manyak bir balık bindi arkadaşlar. Çok manyak bir balık bindi. Molix Crazy Pink'le aldım. Molix Crazy Pink'le aldım. Bu ne ya? Vallahi şok oldum şu anda. Tral. Tral geliyor. Evet. Güzel bir tral. Kuyruk bölgesinde yakalanmış. Yes be. Evet. Evet arkadaşlar. Ben de dedim bu ne? Ben de dedim bu ne? Huu. Allah düşmeyelim. Kamışım iki otuz on altmış gram. Molix Skirmjan. Makinem Stella dört bin. Evet, tralı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda kuyruktan yakalanmış. Ava devam. Çok güzel be. Nasıl girmiş kuyruk? İlk, ilk defa kuyruktan aldım ya bir balığı. <laughs> Vallahi. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Nasip oldu mu? Her türlü oraya. Ben de dedim büyük bir balık bak. Ama kuyruğundan yakalanmış. Haydi bakalım. İlk balığımızı aldık.
Aldı. Orada ne var lan? Oraya herhalde ağ döşemişler.
Aa, oraya ağa dövüşüyor adam, ona mı takıldı yoksa?
Oraya herhalde şey, bir şey döşemişler.
Valla ağa dövüşüyor demin adam biri.
Buraya yakına mı döşedi?
Şu, şu biraz aşağı.
Tekneyle mi?
Ha.
Yapma ya. Ha çıkardım çıkardım.
İyi fazla şöyle yanlamasına at istersen.
Buraya mı?
Ha şöyle çapraz at. Şuna doğru dövüşüyor gibi.
Yapma ya abi.
Şerefsizler ya, taşı ben geçeceğim.
Daha demin de jigimi kopardı.
Etme ya.
Vallahi. Bunlar jig avcısı ya.
Aynen aynen.
Aynı olayı Fener'de de yapmışlar çünkü.
Yapıyorlar. Hep onlara şey dövüşüyorlar şerefsizler.
He?
İki üç tane dalgıç var, onlar toplatıyor sonra.
Onlar toplattırıyor değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buraya jig attığımız yere halat döşüyorlar. Sonra da dalgıçlar gelip topluyorlar. Allah sizi bildiği gibi yapsın gerçekten. Bunu kim yapıyorsa yanına kalmasın. Yani diyecek bir şeyim yok. Jigimi kurtardım güç bela. Ama bir tane altmış gramlık jigimi onlar yüzünden heder ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarı çıktım. Sağ salim, kazasız belasız. Geldim tekrardan. Yarın sabah suyunda görüşürüz. Şimdiden hepimize rastgele. Akşam suyunda nasibimize bir tane varmış arkadaşlar. Zaten suyun içine halat gelmişler jiglerimizi toplamak için. Oraya halatı gerip dalgıçlar vasıtasıyla takılan jiglerimizi vesaire işte rapalarımızı topluyorlarmış. Neyse, ona da bir çözüm buluruz. Yarın sabah suyunda görüşürüz. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, sabah suyuna geldik Özgür abiyle.
Eyvallah.
<laughs> Balık olmayınca biz de ne yapalım dedik, çay içelim dedik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir bardak daha istersen abi doldururum. İstiyor musun?
Alayım bir tane daha.
Evet, biz de çay içelim dedik arkadaşlar. Hafif gramajlı jigler kullanıyoruz değil mi abi?
Aynen. on, on beş, yirmi, yirmiye kadar gider.
Yani on beş yirmiye kadar şey yapıyoruz.
Eyvallah.
Afiyet olsun abicim. Özgür abinin işi var arkadaşlar. Mecbur bırakmak zorunda, yani saatler sekizi gösteriyor değil mi abi?
Aynen öyle.
İş başı yapacak. Ben de bir, bir iki saat daha atarım herhalde. Deneyeceğiz artık. Nasip olmazsa da sağlık olsun.
Sağlık olsun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Değil mi abi? Nereden abone olsun Özgür abi?
Aynen öyle.
Evet.
Sağ üstten.
Evet. Oradan olabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İzlemeye devam.